Arkadaşlar merhaba, yine bir kutu açılışı. Gerçekten çok pratik bir alet. Temu'dan aldım. Ee, bir sürü varyasyon da çıktı. Ee, rakipleri de çıktı. Üfleme alet. Metal görünümlü ya da metal, tam bilmiyorum. Ama ben şunu istedim. Arabada da kullanabilmek adına aynı zamanda da vakum yapıyor arkadaşlar. Size birazdan göstereceğim. İki tane cihazla beraber e, çekebiliyor. Şarj aletleri iki tane var. Enteresan, belki bir tanesi ya fazladan kondu ya da şey. Şimdi arkadaşlar bunun e, çok yüksek devirli olduğu söyleniyor. Yani yüz otuz bin devir. Birazdan yazacağım. Temu'dan aldığım kısmı da göstereceğim. İçindeki e, pervanesi de ya da fanı e, metal görünümlü. Metal de olabilir. Bunlar çok yüksek devirde çalışan cihazlar. Bir tanesi üç yüz bin devir yazmış, biri iki yüz bin devir yazmış. Bunu ölçme şansımız yok tabii. yüz otuz bin devir yazan var ve hakikaten güçlü üflüyor. Ee, burada da üfleme ayarı var. Bazılarında yok bu ayar arkadaşlar. Şu üfleme ayarı. Şu anda ben maksimuma getirdim. Type C'den şarj oluyor. Buraya basarak çalıştırıyorsunuz ve şimdi bir deneyelim. Gerçekten jet motoru sesi çıkıyor arkadaşlar. Ve o kadar güçlü ki mesela size birkaç tane kutuyu önüme koyayım. Bununla neler yapabileceğinizi de biraz sonra söyleyeceğim. Ee, mesela bir e, şarjlı elektrik süpürgeniz varsa onu temizlerken ciddi sıkıntı çekiyorsunuz. Ee, büyük bir e, kompresör aldım. Onu temizlemek adına. Dyson V on beş var bizde. Ee, onunla temizlenmeden temizlik yapıldığını düşündüğümde, ki çoğu insan bunu bilmiyor maalesef, e, hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Yani tıkanıyor, çekim gücü düşüyor. Dyson ve benzeri, Samsung olur, diğer rakipleri olur, hiç sorun değil. Beko, Arçelik, bir şekilde onu kompresörle temizlemek lazım arkadaşlar. Bir videosunu çektim aslında. Bulabilirsem onu koyacağım, yoksa yeniden de bir video çekebilirim sizin için. Muazzam bir toz çıkıyor içinden ve e, çekim gücü ilk günde dönüyor arkadaşlar. Şimdi bunu maksimum güçle şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Bir görün. Bu çok ağır. Mesela en önce hafiften deneyelim. Uçtu gitti. Bunu deniyorum. Uçtu gitti. Bu daha ağır. Bu buraya takılıyor gerçi. Camda olduğunda muhakkak gidecektir arkadaşlar. O da aynı şekilde gitti. Ve e, mesela arabanızı yıkadınız. Camların fitilleri hep ıslak olur. Ve e, hiçbir oto yıkamacı da açıkçası oraya hava tutup temizlemez. Çok ender premium hizmet almıyorsanız. Bununla o camların kenarlarını tuttuğunuzda Bu şekilde kuruttuğunuzda camınız aşağı inip yukarı çıktığında ıslanmayacaktır. E, peki arabada nasıl kullanacağız biz bunu? üç tane aparatı var arkadaşlar. Ters takıyoruz bunu. Bir saniye, evet. Evet. Şu anda buradan üflüyor. Buradan çektiği için bu arada bir dakika. Aa, ben bir arada çekmişim, denemişim, doğru. Şöyle. Bakın. Kendi filtresi falan da var. Bu şekilde taktım. Tabii fiyat performans olarak düşünmek lazım arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan hava çekecek. Buradan atacak. Şurada bir de e, sübabı da var. Arabanın içinde, araba içinde, evde, her yerde kullanabilirsiniz. Bu aparata bunu takabiliyoruz arkadaşlar. Yine arabanızın içini temizleyebiliyorsunuz. Bunun üstüne de bunu takabilirsiniz. Bu şekilde. Ya da bunu çıkarıp daha hassas yerleri, mesela ekranı veya torpidoda, e, diğer yerleri bununla daha hassas alabilirsiniz. Gibi. Bunu daha sıkıştırabilirsiniz. Yani, e, aynı fiyata ekstra bu özelliğin olması çok büyük bir avantaj bence. Bir daha çalıştırıyorum. Mesela bunun hızını düşürdüm şimdi. Minimum güçteyiz. Artırıyorum. Evet. Nasıl bir güçte olduğunu görebiliyorsunuz. Evet. Yazında serinleyebilirsiniz. Gerçekten bunu alıp hani o, e, vantilatörler var ya, o vantilatörlerin yerine bununla gayet rahat temiz, e, serinleyebilirsiniz. Ve çok daha bence efektif ve aktif arkadaşlar. Çok amaçlı ya. Yani arabanızdaki pislikleri bununla üfleyerek atabilirsiniz. Üzerine koltuktaki, e, pislikleri, kirleri alabilirsiniz. Arabanızı yıkadınız, kuruması gereken yerleri bununla kurutabilirsiniz. Elektrik süpürgenizi bununla, e, temizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu cihazı tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu aparatlar üçlü biliyorsunuz. Bu şekilde de çekebilirim aslında. Ama bu şekilde de hassas yerleri ve arabanızdaki koltuk kenarlarını çekebilirsiniz. Cam da var. Hepsini bir kullanmayı deneyeceğim. Bu şekilde içinde zaten filtresi var. Evet arkadaşlar. Şu anda bu şekilde hazır. Bastığımda bu düğmeye.
Evet, şimdi bu aparatı taktım ve şu kirlere bakın. Hı. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tozları da alıyor. Şurada biraz daha büyük şimdi. Hazır mıyız? Aslında şöyle gideyim ben. Tamam. Gayet güçlü. Şimdi bunu da deneyelim. Şimdi bunsuz. Tekrardan bu üç aparatı takıyorum. Cam yüzey olduğu için. Bakın. Şöyle yapalım. Şu arayı alayım da aradaki farkı görün. Onlar çizik. Evet. Tozların yüzde doksanını aldık arkadaşlar. Hatta yüzde yüzünü. Gerisi leke, onu da sileceğiz cam yüzeyde. Gayet başarılı iş yaptı. Şimdi bunu dökelim. Buradan kurtardık. Gelin. Açtım. Şu filtreyi de çıkardım. Yere doğru attım işte. Durum bu. Şimdi arkadaşlar Dyson hem nasıl temizlenir hem de üfleme aletini testini yapacağız. Bu şekilde açtık. Buradan hala tozlar çıkıyor, görüyorsunuz. Bunu çıkardık. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunu da çıkardım. Şimdi arkadaşlar üfleme aletini getiriyorum. Dur. Evet, şimdi bununla bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Şu küçük aletin yaptığı işler çok büyük. Aslında şuradan toz görüldü mü bilmiyorum. Yakın zamanda bunu temizledim ama yine de toz çıkışını göreceksiniz.
Şimdi asıl tozun çıktığı yeri göstereceğim. Şimdi bunu temizliyorum arkadaşlar. Şimdi filtre. Çok ışık olduğu için çıkan tozları göremedik. Bir de bu filtreyi de yeni temizledim. Bu şekilde temizliğimizi bununla yapıyoruz arkadaşlar. Ee, çok ışık olduğu için uçan tozları göremediniz. Bir de çok yakın zamanda temizlemiştim. Ee, Dyson bir hafta çalışmasın arkadaşlar. Burada gördüğünüz ya da göremediğiniz tozun çok daha fazlası çıkacaktır. Dolayısıyla e, Dyson'ı temizlemek gerçekten çok önemli. Büyük kompresör yerine şöyle bir aletle bunu yapabilmek daha büyük bir keyif. İnanın bir yıl temizlenmemiş, sadece işte fırçalanmış ya da böyle silkelenmiş bir Dyson çekim kuvveti bunu yaptıktan sonra neredeyse fabrika ayarlarına geri dönüyor arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bilirsiniz, büyük ya da küçük hiç fark etmez. İnanılmaz güçlü. Çok varyasyonu çıktı bunun. Ucu daha küçüleni var, ucu aparatları takılanı var, vakum yapmayanı var, yapanı var, devir gücü fazla olanı var, artırılanı var. Siz de araştırıp Temu'dan bunu bulabilirsiniz. Türkiye'de de sanırım e, internet platformları bunu satmaya başladı. Şiddetle tavsiye ederim. İnanılmaz pratik bir cihaz. E, fırçasız motorun bu kadar yüksek devirlere, yüz bin devirlerin üzerine çıkması böyle bir avantaj getirdi. Daha önce bu teknoloji yoktu. Varken yakalayın bence. Hoşça kalın.